Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. TUSAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Rafet Bozdoğan HÜRJET uçaklarının yapısal anlamda büyük oranda tamamlandığını açıkladı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından özgün olarak tasarlanan ve geliştirilen Türkiye'nin ilk jet motorlu eğitim uçağı HÜRJET projesinde önemli bir aşama daha kaydedildi. 18 Mart 2023 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirecek olan HÜRJET prototiplerinin 2 adet olmak üzere üretimleri devam ediyor. Prototiplerden biri ilk uçuşu gerçekleştirirken diğeri yapılacak olan testlerde kullanılacak. Buna ilaveten uçakların yapısal anlamda büyük oranda tamamlandığı, yakında iniş takımları ve motorların takılıp çalıştırılacağını açıkladı. LK uçuşunun 2023 Mart ayında gerçekleştirilmesi beklenen Atak 2'nin ise montaj çalışmaları devam ediyor. Helikopter, T-129 Atak'tan elde edilen deneyim ve operasyonel tecrübe sayesinde tamamen özgün olarak geliştirilmektedir ve farklı hava koşullarına uygun olacak şekilde tasarlanmaktadır. Bir başka TUSAŞ üretimi olan T-625 Gökbey'in alt sistemleri de Atak 2'de kullanılacaktır. Atak 2'de kullanılacak olan Ukrayna menşeli TV-3117 VMA turboshaft motorun Türkiye'de üretileceği açıklanmıştır.